Sevgili koçlar, bir bakalım Nisan iki bin yirmi dörtte sizleri neler bekliyormuş. yirmi Nisan'a kadarki süreçte kendinizle ilgileneceksiniz. Kendi fiziksel duruşunuz, kimliğiniz, karakteriniz, dışarıya nasıl bir duruş sergilediğinizle ilgilendiğiniz bir süreç olacak ve bunu da başaracaksınız. Sadece bunu yaparken kendinizdeki eksik yanları görerek hareket edeceğiniz için sanki orada böyle bir şey yanlış mı yapıyorum, bir şey doğru mu gitmiyor gibi bir durum hissedeceksiniz ya da fark edeceksiniz ya da bunu gözlemleyeceksiniz. Aslında bu bizim işimize yarayan bir şey olacak. Tam da kendinizle ilgili zayıf halkanızı görebilmeniz konusunda tam da bu kısmı görebilmeniz gerekiyordu. Bu sizin fiziksel görüntünüzle ilgili bir konuda bir şeyler yapmanız gerektiğini düşünmeniz olabilir. İşte belki e, sporunuz, diyetiniz, beslenmeniz ortaya çıkar da işte belki kilo vermek veya kilo almakla ilgili bir durum olabilir. Aynı zamanda işleriniz, işbirliklerinizle ilgili kısma da çok önem verdiğiniz bir e, süreci yaşayacaksınız ve bunların her biri sizin hayatınızda ileriye yönelik böyle basamak atlayarak ilerlediğiniz bir zamana geçmenizi sağlayacak. Venüs Koç burcuna yerleşiyor. Bu da beş Nisan'a kadar ki beş Nisan'da yerleşiyor ve ayın sonuna kadar da bu da şunu yansıtacak size. Fiziksel görüntünüzle ilgili güzel bir şeyler yapmak, kaliteli görünmek, daha cool olmak, daha e, e, hem kaliteyi verecek, hem konforu verecek, hem ilişkileri de pozitif bir şey verecek. Sizi yakışıklı, sizi güzel göstermek konusunda da destek atacak. Parasal anlamda da kuvvetli bir döneme girmenizi sağlayacak Venüs'ün bu alanınıza yerleşmesi. Bunlar cepte. Sonra Satürn Mars Balık burcuna kavuşuyor on dokuz Nisan'a kadarki süreçte. Bu da sizin hayatınızda e, arkada dönen dolaplarla alakalı bir şeylerin önüne çıkması ile ilgili bir şey verecek. Bu cepte güzel de olacak, kuvvetli de olduğunuz, neyin ne olduğunu görmeniz konusunda destek atacak. Bunlar güzel. E, aynı zamanda burası sağlık, hastane gibi alanları gösterdiği için hayatınızda tedaviyle ilgili bir gündeminiz varsa, e, şifalanmakla ilgili bir gündeminiz varsa bu konu size bir destek atacak. Yine rutin hayatınızda bir şeyleri toparlamak, bir şeylerin sorumluluğunu almak, daha bir üst mevkiye geçmek konusunda destek atacak. on dokuz Nisan'a kadarki süreçte e, bazı taşların altına elini koyacaksınız ve çok iyi olacak. Yani sorumluluk elde edeceksiniz. Sonra Merkür Koç burcunda retro olacak. yirmi sekiz Nisan'a kadarki süreçte. Bu size güzel dostlarım şöyle bir duruş sergileyecek. Eee Sanki kendinizle ilgili bir şeyleri yapmam gerekiyor da yanlış mı yapıyorum acaba, bir şey tam yapacaktım geri mi gidiyor acaba demenize sebep olabilir. Bu gölge tarafı. Ama iyi tarafı şu, sanki vaktiyle yapmanız gereken bir şeyler vardı da onlar tekrar önünüze gelecek. Bir şeyleri tekrar eden bir şeyleri değerlendirmenizi sağlayacak. Aslında retro olmasını kesinlikle kendinizi kötü hissetmeyin. Belki gölge tarafıyla işte eski ilişki gündeme gelebilir, eski işbirlikleri gündeme gelebilir, eski kendinizle alakalı bir şey istiyordunuz da o tekrar gündeme gelebilir ve tekrar ettiğini düşünebilirsiniz. Belki negatif yönü bu olabilir ama pozitif yönü şu olacak. Senin bir eksiğin vardı. Onu o parçayı tamamlaman için, görmen için o bir şeyin geri giderek onu görmeni sağlayacak. Bu da güzel olacak. Ben yine Merkür Retrosu ile ilgili detaylı bir video çekeceğim. Oradan da destek atabilirim senin için. Sonra Mars Neptün Balık burcunda kavuşacak. yirmi bir otuz Nisan arasında. Bu da biraz bağışıklık sistemine dikkat etmen gereken bir süreci gösterecek. Sağlıkla ilgili kısmına bunu verebilir. Ama güzel tarafı şu: inanılmaz inziva, meditasyon, hissiyatların kuvvetliliği, haberci rüyaları görmek, işaret almakla ilgili inanılmaz kuvvetli bir şeyler verecek. Bir de bu süreçte bu tarihler arasında trafiğe dikkat etmen gerekecek. Çalışma ortamındaki dedikodulara dikkat etmen gerekecek. İşte bir e, evcil hayvanın varsa onun tedavi süreciyle ilgili gündem söz konusu olabilir. E, bunlara dikkat etmen gerekiyor. Veya su, suyla bağlantılı olarak e, su boruları, evdeki suyla alakalı çalışan cihazlarına bir dikkat etmen gerekecek. Bu, bunu bilmen gerekiyor. Sonra Güneş artık yirmi Nisan'dan sonra Boğa burcuna yerleşecek. Bu da senin para evini aydınlatması, buradan beslenmen, burayı, burayla alakalı yeni yeni gündemleri önüne getirmeyi sağlayacak. Bu da senin için de güzel olacak, haberin olsun. Ee, ve e, şimdi Güneş'in buraya yerleşmesi senin hanende e, para kaynaklarında artışı verecek. Konfor alanında pozitif destekli bir şeyler yapmanı sağlayacak. Tedaviyle ilgili gündemlerinde pozitif bir destek sağlayacak. Bir yerlerden para gelmesiyle ilgili, ortağın olur, eşin olur, birlikte olduğun insanla ilgili para kaynaklarına ilgili pozitif bir destek atabilir. Bir de nafaka, miras, tazminat gibi konuların, banka kredi gibi konuların, işte e, sendika gibi konular buralardan e, pozitif yönde e, varsa gündeminde böyle bir şey, buralarla alakalı pozitif yönde bir destek almanı sağlayacaktır bu tarihler arasında. E, yirmi yirmi bir Nisan bizim için değerli olacak. Tam e, Uranüs-Jüpiter kavuşumu yaşanacak, tam parti. Ve bu yirmi bir derece Boğa burcunda gerçekleşen bu gündem senin hanende para kaynakları alanını gösteriyor. Yani sanki böyle çok büyük bir şey olacak. Büyük bir basamak atlamak, ama bu basamak belki o an bir maddi gelir yokmuş gibi düşünebilirsin. Ama ilerleyen süreçte tam da bu gündemde yaptığın bir şey sayesinde para kaynaklarına destek olacak. Veya bir estetik veya bir güzelleşme veya bir işte e, te, e, e, tamirat, tadilat, konfor alanının güzelleşmesiyle ilgili bir gündem verebilir. Ama para kaynakları alanında pozitif yönde yüceldiğin, yükseldiğin bir şey yaşayacaksın ve çok şaşıracaksın. Belki ilişkilerle ilgili beklenmedik bir ilişki, beklenmedik bir işte iş, beklenmedik bir konfor, beklenmedik bir taşınma, beklenmedik bir tedavi e, gündemi söz konusu olabilir ve sana çok iyi gelecek. Sonra e, bizim iki tane gündemimiz olacak. sekiz Nisan'da güneş tutulması olacak. Bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Ama şunu bilmeni istiyorum. on dokuz derece Koç burcunda yer alıyor olacağı için senin dışarıdan nasıl göründüğünle ilgili alanda artık kimseye minnet etmediğin ve kendini ortaya koyduğun, kendini ilgilendiren pozitif yönde yeni bir girişim yapacaksın. Bu senin işini, ilişkilerini, işbirliklerini, ortaklık konularını, kendini, mesleğini, etiketini etkileyen bir şey olacak ve çok güçlü olacak. Ve sen burada aşk evin, çocuklar, yatırımlar, hobiler gibi alanların, ikincisi sosyal medyan, eğitim alanların, hukuksal konuların, alım satım, alışveriş gibi konuların, belki yolculukların taşınmanla alakalı pozitif yönde bir şeyi etkileyecek. Bu ve bu durum senin aslında iki bin yirmi dördün Haziran ayına kadarki sürecini çok güçlü etkileyecek, haberin olsun. Ee, belki uzak bir yerlere seyahat gibi gündemlerine de destek atabilir. Sonra yirmi dört Nisan'da bir dolunay gerçekleşecek. Bu arada ben dolunay zamanlarında çok önemli e, dolunay atölyeleri düzenlerim. E, kıymetlidir meditasyon atölyesi. Bununla ilgili de detaylı bir bilgi alabilirsin açıklamalar kısmındaki WhatsApp iletişim hattımda. yirmi dört Nisan'da bir dolunay gerçekleşecek. dört derece Akrep Burcu'nda gerçekleşen bu dolunay senin hayatında finans kaynaklarınla ilgili artık bir şeyin tamamlanması anlamına gelmektedir. Burada bir evlilikle ilgili gündem verebilir. Bekarsan evlilikle ilgili bir gündem verebilir. Evliysen ve boşanmak istiyorsan bununla ilgili bir karar almana sebep olabilir. Bir işe girmekle ilgili veya mevcut ilişkinde bir karar almakla ilgili bir gündem olabilir ve e, tedavinle ilgili bir gündeme destek atabilir. Haberin olsun. E, bunlar da senin hayatında çok önemli farkındalığını artıran gündemler olacak. Ben yine tutulmayla ilgili, dolunayla ilgili ayrıca bir video paylaşacağım. Oradan da e, YouTube kanalıma abone olarak oradan da atacağım videolardan haberdar olabilirsin. Çok öpüyorum seni. Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalımıza abone olmamış dostlarım için de abone ol butonuna tıklayarak bir e, destek atma konusunda da e, güzel bir şey olabilir. Çok öpüyorum seni. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.